Nereye koyuyorum? Add stream marker. Hello YouTube. <laughs> Bu arada şu ekrandaki chat'in metin yerini, şeklini falan bir toparlamam lazım benim. Bu ekrandaki tasarımları da bir düzeltmem gerekiyor. Neyse YouTube, hoş geldin. Şimdi chatimizdeki yüz altmış yüz yetmiş üç tane arkadaşımızla birlikte bugün yayın esnasında bizim ekipten Kutay link attı. Attığı linkte de şu var. PortSwigger firması, yani Burp Suite'in geliştiricisi olan firma, son beş yıldır yayınlanan çok önemli web ile alakalı güvenlik açıklıklarında research'ını yapan e, vatandaşların çalıştığı bu firmanın yayınladığı her sene bir tane top on listesi var. Nedir bu top on? O OWASP'la birlikte karıştırmayın. iki bin yirmi dört yılı içerisinde siber güvenlik dünyasında özellikle web ile alakalı yayınlanmış makaleleri topluluk, tüm dünya, yani topluluktan kastımız, skorluyor. Nedir skorlamaktan kastımız? Abi buraya bu, bu arada bu listeye kendi makalenizi gönderebilirsiniz istediğiniz gibi, hiçbir sıkıntı yok. Hani e, gönderebilir idiniz, artık başvurular kapandı. Şimdi bu makalelerin kaç tanesini ben okudum, genel olarak ne düşünüyorum ve kendi sıralamamı kendim yapacağım. Bir ne demekmiş? Highest must rank at least three diyor. Okey. Mesela geçen senenin de sonuçlarını burada yayınlamışlar. on tane en çok seçilen, sevilen makale nedir diye. Uzun uzun makale okumayacağım dostlar. Sadece bunlardan hangilerini okudum onlara bakacağım ve kısaca bir puanlama yapıp genel bir değerlendirme yapalım. Hatta yani ben şu makaleyi daha sonra okuyacağım diye kenara ayıracağım bunları. Sizlerin de bu videoyu izledikten sonra ya da bu yayından sonra gidip bunları okumanızda fayda var. Çünkü ben bunları okuyacağım. Neleri okuyacağımı seçiyor olacağım. Şimdi User Info Instruction Abusing Placeholder Injection is in Zendesk. Eskiden Zendesk'te e-postaların adreslerini spooflattırarak başka ticket'lara dair detayları görebildiğimiz zafiyetler çıkıyordu. Temelde burada Dynamic Placeholder e, Helpdesk to Extract the User Data diye bir şey dönmüş. Çok hızlıca anlamaya çalışıyorum ne dönmüş diye. Ee, çok hızlı okuduğumda hiçbir şey anlamadım. Peki bir tane T L D R verilmiş mi? O da yok. Makalenin başlığının olması gerektiğini düşünüyordum. En azından bunu verirdi. Bunu bir ara okurum ben. Kenara koy ayırıyorum arkadaşlar. Bunu haberiniz olsun yani. Half measure and a full compromise exploiting Microsoft Exchange PowerShell Remoting. Hmm, çok ilgimi çeken bir husus olacağını düşünüyorum. Bugün en azından. Microsoft Exchange son üç yıldaki en popüler zaten güvenlik açıklıkları, researchleri yapılan konulardan bir tanesi. Exchange'ler çok popüler hale geldi. Zaten popülerdiler de security research açısından da çok popüler hale geldiler.
Şimdi zaten on tane seçme hakkım var, değil mi? Mesela hepsine veremiyorum doğal olarak. O yüzden aa, bu makaleyi okudum. Sadece select sorgularını kullanarak Postgres'te Remote Code Execution zafiyeti nasıl yapabilirsinize dair bir makale bu. Bununla alakalı bazı tweetler de attığımı hatırlıyorum. Ben bunu beğenmiştim değerli dostlar. Bu makaleyi okumanızı öneririm. Açıkçası S Q L Injection nedir bilen ve bunu kullanmış, sömürmüş, Postgres kullanan bir application'ı exploit etmiş vatandaşlar varsa hani e, önerimdir. Buna dört vereceğim. MongoDB NoSQL Injection with Aggregation Pipelines. Lookup and Union with operation'larını kullanarak hani e, ne dönmüş burada? Bakalım. Aggregate. Ya aslında MongoDB Injection e, da S Q L Injection'daki gibi sorguları manipüle edip farklı tablolardan bir şeyler alamıyoruz. Sorguları gene manipüle ediyoruz ama başka tablodan bir şey çekme olmuyor. Veri alabilmenin yöntemi de MongoDB Injection'da lookup ve match up, match'ler ve regex sorguları ile veri tabanında true false oynatmak oluyor genellikle. Bu nedenle e, nothing new benim için, yani yeni bir şey olduğunu düşünmüyorum hayatımda. Bu makaleyi okudum. Bu çok tatlı bir makale. Bunu ekliyor olacağım. Ee, bunu yazan çocuk James Curry. Ee, bu makaleyi okumanızı kesinlikle öneririm. Ee, şey yani nedir onun adı? Hatta bakın şöyle yapalım. Puan verdiğim makalelerin linklerini ben chat'e bırakayım. Aranızdan biri de YouTube'da yayınlanınca member only'lerden biri varsa bunları makalenin altına paylaşırsın. Tamam mı? Bunu öneriyorum. Django O R M Exploiting Relational Filtering, same shit. NoSQL, MongoDB'de olan ile şundaki olan aynı bok. Çünkü ben bu makaleyi de okudum değerli dostlar. Ee, Mongo yani Django O R M implementasyonlarının içerisinde de veri tabanından veri nasıl çıkartabiliriz'e giden bir husus. Ee, bunu kesinlikle yani Python'la ilgilenen arkadaşların okumasını kesinlikle isterim. Ya da ben belki bunu özel başka bir off-stream günlüğü çekerim, bilmiyorum. Ama e, bunu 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 almayı düşünmüyorum. Yani ya alabiliriz ya. Güzel de bir hikaye bu. Sadece bunun kadar yeni olmadığı için ve bu framework üzerinde bu çalışma daha önce yapılmadığı için hoşuma gitmişti. Gotta catch 'em all. Bending the rules of web cache exploitation. Ben bu vatandaşa sekiz veriyorum. Bu makaleyi de okudum.
Öneririm. Ee, zaten şurada bir açıklaması var. U R L parsing'lerdeki hatalardan yararlanarak uygulamaların cache'lerini nasıl poison edebiliyorsun? Bu cümle yarısı İngilizce, bir şey ifade etmeyen bir konu size. Belki bir gün canlı yayında da buna bakmakta fayda var. Değil mi? iki bin yirmi beşin teknik taktik konularından biri olabilir. Makaleyi okumuştum bu sene, beğenmedim. Universal Code Execution by Chaining Messages in Browser Extension. Ee, ilginç gözüküyor. Hmm. Browser extension'ları ya okumak lazım şimdi bunu oturup. Uzun uzun okuduğumda keyif alabilirim belki. Ama bundansa ben zaten buradan bir on makaleyi kesin okumuşumdur. Kendi okuduğum makaleler içerisinden seçip karar vereceğim. Hani ee, şu makaleyi, ha bunu okudum, hatırlıyorum. Ben bu vatandaşa puan vermeyeceğim ama e, almayacağım bu liste. Bu mi? Guided Differential Fuzzing for H T T P Request Parsing Discrepancies. Makaleyi hatırlamıyorum. ChatGPT Account Takeover. Bunu hatırlıyorum arkadaşlar. ChatGPT'nin içerisindeki cache mekanizmasını poison ederek vatandaş bir dünya token çaldıydı. Bu makaleye de verilir ya. on. Al. Koy. Hoppa, gel bakalım. Listen to Whispers Web Timing Attacks That Actually Works. Bu James Kettle'ın e, iki bin on iki bin yirmi dörtte yaptığı, iki bin yirmi üçte yaptığı research'ın devamı. E, özellikle H T T P iki protokolünü kullanarak, yanlış hatırlamıyor isem, gerçekten uygulamaların böyle dört beş satırlık bir alan düşünün. Bu satırlar böyle elli milisaniyede falan execute edilecek. Bu elli milisaniyelik time frame'lerdeki race condition'ları yakalamayı sağlayan bir research idi. O yüzden buna da bir altıyı vermişim. Buna da yedi veririm. Okudum çünkü bunu. Ee, Prototype Pollution Attack. Bunu da okuduğumu hatırlıyorum. ServiceNow. Aa, bu bu çok keyifli bir zafiyetti. Bunu da okudum. Onu ben bayağı bir şey okumuşum la. Bunların birçoğunu bilmiyorum sanıyordum aslında. Güzel yani. dokuz verdik. Okay. Alright. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Supply Chain Attack'ta yeni bir çağ doğuyor diyor. Joomla'daki yazıyı Türkçeleştirip yazmaya mı çalışıyorum?
Bunu da okumadım. Ama aslına bakarsanız şu ana kadar sayılan makalelerden okumadıklarımın sayısı, ama buna rağmen baksanıza belki şurada okumadım dedim bu makaleden çok güzel bir şey öğreneceğim belki daha. Anlatabildim mi? O yüzden bu adamların bu işi yapmalarını seviyorum o yüzden. Bir şey kaçırmamana imkan sağlıyor. Baksana neler kaçırmışız aslında. Bunlar bir yerlerde yayınlanmış hayatta. Değil mi? Hani işte bu vatandaş bunu bir yerde bu sene yazmış Mayıs'ta. Uzun uzun da anlatmış. Allah bilir ne anlatıyor. Bunu şimdi oturup sakince okumak lazım. Single X S S ve single sign-on ilişkisi. Büyük ihtimalle öyle. Fikrim yok. Mesela bu da okumak isteyeceğim bir yazı. Demek gerek. Ne dönmüş merak ediyorum. Hmm. Bunu okumakta fayda var. Ha, listeyi merak edenlerin linkini de atayım. Tamam. Differential Fuzzing R E P L for Implementations. Abi bu çok güzel bir research. Ben bunu koyarım. Bunu okuyun. Çok hoşuma gitmişti benim. Kesinlikle oku. Bir de bu adamların bu sene yayınladığı S Q L database'e giden S Q L sorgularının network trafiğinin içerisinde request smuggling yaptığı bir makaleleri vardı. İnşallah o da listededir. Bunu okuyun. Bu çok güzel oğlum. Çok güzel bir makale ya. <laughs> Buna üç verdim. Crashing Service with Digits. Ne bu? Geç. Universal R C A Deserialization. Ee, çok unique bir alan. Ruby'cilerin de bundan haberi yokken benim bu kanalda size Ruby'de Universal bir Deserialization Chain anlatmama ne gerek var? Şu vatandaşın bu makalesi Windows'u etkilediği için sadece çok ilgilenmedim bu sene açıkça söylemek gerekirse. Emoji String Exploitation. Ne? Exploiting China's D N S Poisoning for Subdomain Takeover via Faster Vulnerable C. Neleri birbirine chainlemişler yani. Her şey birbirinin içerisinde. Bunu okumadım. Bu makale çok kısa geldi gözüme. Bunu da geçiyorum. Aa, şunu okumuştum. Bu number one. Bu seneki en sevdiğim makale bu arkadaşlar. P H P'nin core'unda C V S S ona sahip bir güven, güvenlik zafiyeti çıkmıştı. <laughs> Buna bir sene bir buna veriyorum. Oğlum bu liste bitmez. Abo. Back the clipboard with Microsoft Whiteboard and Excalidraw.
Meta ney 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 ney. Anlamımız. Arkadaşlar bakın buraya kadar ne kadarını kaçırmışız ya bu sene. Bunların hepsini okumak bir dert. Bakmak lazım göz ucuyla. Dancer in the Dark, Synthesizing and Evaluating Polyglots for Blind Cross-Site Script. Abi ben Polyglot Exploit kodlarını çok seviyorum ya. Sunumları da varmış. Berlin. Exploiting S S L Launcher U R L Handler to achieve Pollution Gadget. Breaking down multipart parsers. Bunları okumadım. Aa, bunu okudum. Bunu da beğendim bir yazı. Java Exploitation'ları da çok vakit harcadım iki bin yirmi üçte. O yüzden çok seviyorum. Bu videoda neler döndüğünü anlamanız için birazcık, yani bu videonun hikaye, ya pardon, bu makaledeki mevzuyu nedir'i anlamak için Application Security'de birazcık zaman geçirmek gerekiyor. Yani buradaki hikaye deserialization değil arkadaşlar. Object Factory'ler üzerinden Bean Factory class'larını kullanarak işte lookup'lar falan nasıl yapılır ve bunu önlem aldığı için framework'ler, bu framework'lerin içerisinde neyi nasıl atlatılırın cevabı. Bunu anlamak birazcık vakit alacaktır. Benim yaklaşık bir on senemi aldı ona. Oturup çalışmadığımdan bu arada. Undermine Database. Şu makale benim to do listimdeydi okuyacağım. Aslında güzel bir kadromuz olsa bu makaleleri dağıtırız. Bunları sen oku, bir sunuma döndür, ne olmuş burada bize uygulamalı anlat deriz. Ama e, yok. Aranızdan böyle biri çıkan olursa buradaki bir, bir research'ü ben okuyup anlayıp sunuma çevirip lokalimde demosunu yapıp yayında anlatmak istiyorum abi diyenler hazırlıklarını yaptıklarından sonra bana gelsinler, bana yazsınlar. Kesinlikle yayını veririm, devralırım. En azından ben de bir şeyleri başkasına ithal etmiş olurum. Ama çıkar mı bilmiyorum, bakalım. Bu mesela benim şeyimde, bookmark'ımda olan bir makaleydi bu sene. Okumaya vakit henüz bulamamışım. Şu herhalde tüm hikayeyi anlatıyor ama ne olduğuna dair bir fikrim yok. Race condition'ımsı durumdan bahsediyor da neden ve niye hiçbir fikrim yok. Merak ettim, ben yaparım. Tamam. Olur abi. Çok da mutlu olurum.
Aa. Using YouTube to steal your files mı? Ne? Chaining multiple direct vulnerabilities in YouTube and Google Docs to perform a click attack, granting editor access to Google Drive files. Aga. Şunlara ömrünü harcayanlar var ya, bunları da çok seviyorum. Abi <laughs> sen yani redirection zafiyetlerini Allah katına çıkar. Abo. Yani <laughs> yani Twitter'dan D M atabilirsin. Yes. Hmm. Bu bir hatırlamıyorum. String Properties. Bu makaleyi de biliyorum. Ama zaten bu, bu, bu Java'dan bir şey oy verdik. Bir daha vermek istemiyorum. Splitting the email uh, beyond the limit. Bu makaleyi çok beğenmiştim. Ben bunu bire koyacağım. Bunu çok yakın zamanda okudum arkadaşlar. Ağustos'ta çıkmış zaten. Yukarıdaki net remoting şu sayesinde. <laughs> Bak işte ne güzel ya. Bu linkte vermişler miydi? Oturup elinle mi uğraştın? Neler anlatıyor bilmiyorum. Uzun uzun. Madem öyle Kutaycığım, gel bize nokta net Remoting Exploitation anlat ya. Madem biliyorsun, aramızda bilen var. <laughs> Web siteye dalacaktık da Kutay kafamızı karıştırdı abi. Dalacağız. Coding'e yap, coding'e gireceğim, merak etmeyin. Evet, şu makaleyi de çok beğenmiştim. Tatlı bir bakış açısı. Bir, bir research'ün başka research'leri nasıl etkisi aldığına dair çok güzel göstergelerden biri. Arkadaşlar bu, bu listenin yarısını falan okumuşum ben. Öyle söyleyeyim. Yarısından azını, hatta üçte birini okumuşum. Parse me baby one more time. <laughs> Acaba double parsing'den mi kaynaklı? Another Vision. S S R F zafiyetleri için başka bir başka tam nasıl bir başka bir bakış açısı sunabilirsin ki? Sabit bir konu. Cookie nasıl çaldığından submit vote. Ha, entry. Abi benim tüm entry'lere oy mu vermem gerekiyormuş?
At least üç. Okay. E niye yapamıyorum? Aynı puanı birden fazla makaleye verdim. O zaman söyle bana bir, iki, bir, iki, üç. bir bir daha vermişiz. Olmaz. Biri neye verdik lan? Biri vermişiz. Kaldır. Hadi bakayım. Sürekli her şeyi aynı puanı vermişim lan. iki, bir, üç, kaldır. dokuz, on, sekiz, on bir daha gelmiş. Buradaki on ne? Bunu sal. on, dört. Tamam mıyız? Tamamız. Ya şunu demeye çalışıyorum özetle arkadaşlar, ben bile bir senede yayınlanmış ki bu işe çok emek de harcıyorum aslına bakarsanız. Bir senede yayınlanmış makalelerin üçte birini okumamışım yani. Ne kadar keyifli, ne kadar öğrenecek şey var. Sürekli hep ama hep yeniden bir yeniden öğrenecek bir şey var. Yani bu ay bir şey öğrenmedim değil, bu hafta bir şey okumadım diyemeyeceğim bir dünya. Çok güzel ya. Vallahi çok hoşuma gitti. Neyse. YouTube görüşürüz. Ben birazcık MyCVA projesine kod yazacağım. Bye bye.